Öztürk Yılmaz'dan AKP'ye şok suçlamalar. B'li saldırıya uğramıştı. Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz, uğradığı suikasta ilişkin görülen dava sonrası çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. AKP'nin zanlıyı koruduğunu iddia etti. Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz'ın uğradığı suikasta ilişkin dava görüldü. Zanlı Serhat Koçu'nun, kamu görevlisini kasten öldürmeye teşebbüs suçundan 20 yıla kadar hapis talebiyle yargılanmasına devam edildi. Erdoğan senin bu düzenini yıkacağız. Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz mahkeme çıkışı çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. Yılmaz, bugün, bana yapılan suikastın duruşması vardı. Katili hükümet koruyor. Hakim tiyatro sergiledi. Basına da suçu hafifletici haberler yaptırıyorlar. Yemeyiz. Erdoğan, senin bu düzenini yıkacağız. Seni yeneceğiz. Allah büyük. Devran dönecek ifadelerini kullanarak AKP'yi suçladı. Buraya kamp kuracağım ve sizi dünyaya rezil edeceğim. Yılmaz, avukatına da söz hakkı verilmediğini ve taleplerinin kayda dahi alınmadığını iddia etti. Bu devran dönecek diyerek hükümete yüklendi. Faili hükümetin koruduğunu ve örtbas ettiğini ifade eden Yılmaz, adaleti sağlayamazlarsa buraya kamp kuracağım ve bunları dünyaya rezil edeceğim, dedi. İnternette 30 kilogram altın ne kadar diye aratıldı iddiası. Olayda zanlıyı azmettirdiğini iddia ettikleri TG'nin duruşmaya çağrılması talebinde bulunduklarını ama kabul edilmediğini dile getiren Yılmaz'ın avukatı, TG'nin internette 1,5 milyon dolar ve 30 kilogram altın ne kadar sorularını arattığını iddia etti. Ne olmuştu? 7 Aralık 2022 tarihinde Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz, Ankara'daki ofisinde B'li saldırıya uğramıştı. Saldırgan, cebinden çıkardığı B ile Yılmaz'ı boynundan yaralamaya çalışmış, Yılmaz eliyle müdahale edince saldırgan Yılmaz'ı kalçasından yaralayarak hızla olay yerinden uzaklaşmıştı. 9 Aralık 2022'de de olayın zanlısı Serhat K., yakalanmış ve tutuklanmıştı. Hastanede video çekerek meydan okumuştu. Serhat K., savcılık ifadesinde, devlet büyüklerine yönelik internette gördüğü ifadelerinden dolayı kızgınlık duyduğu Öztürk Yılmaz'ı cezalandırmak istediğini söylemişti. Dört yerinden yaralanan Yılmaz, kaldırıldığı hastane odasında çektiği videolu mesajla kendisine saldıranlara seslenmiş, erkekseniz siz karşıma çıkın. Beş paralık adamlarınızı göndermeyin diye konuşmuştu. Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz, baskı rejimine karşı mücadeleye liderlik yapacağım. Ben bu işi biliyorum. 14 Mayıs seçimlerinde %0,02 oy alan Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz, seçim sonuçlarını değerlendirdi. Yılmaz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı meşru görmediğini belirterek, altılı masa rezil oldu. Bir tek biz kaldık dedi. Yenilik Partisi Genel Başkanı Öztürk Yılmaz, 14 Mayıs seçimlerinin ardından basın toplantısı düzenledi. Seçimlerde %0,02 oy alarak son sırada yer alan partisinin mücadelesinin devam edeceğini söyleyen Yılmaz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçilmiş meşru bir lider olmadığını iddia etti.
Yılmaz, ben onu seçilmiş meşru bir cumhurbaşkanı olarak görmüyorum. Üçüncü dünya ülkelerinden gelen insanlar görebilir, ben görmüyorum. Bu demokrasi değil, demokrasi böyle olmaz, ifadelerini kullandı. Yenilik Partisi lideri, baskı rejimine karşı mücadele edeceklerini ve bu mücadeleye kendisinin liderlik yapacağını vurguladı. Yılmaz, mücadelemiz baskı rejimine karşı devam edecek. Bu mücadeleye ben liderlik yapacağım. Ben bu işi biliyorum. O nedenle baskı altına alınıyorum dedi. Öztürk Yılmaz, ayrıca Altılı Masa olarak bilinen muhalefet ittifakının başarısız olduğunu savunarak, Altılı Masa rezil oldu. Bir tek biz kaldık şeklinde konuştu. Musul Başkonsolosu olarak 2014 yılında IŞİD tarafından kaçırılan Öztürk Yılmaz, CHP'den ihracının ardından 20 Temmuz 2020 tarihinde Yenilik Partisi'ni kurdu ve 9 Ağustos 2020 tarihinde partinin genel başkanı seçildi.